Şehrazat, benimle düzgün konuş.
Asıl sen bana neyi savunduğuna dikkat et.
Şehrazat kızım, hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim Burhan Bey.
Hayırdır, ne olmuş?
Sizden hiç beklemezdim.
Şaşırıyorsun değil mi? İçimdeki şeytan nasıl oldu da beni terk etti?
Aptallık bende zaten. Burhan Bey gibi bir iş adamından ben insanlık bekliyorum.
Elime geçirirsem var ya, boğarım ben bu adamı.
Vallahi Yaman şimdi sustu.
Babasını özlüyordur belki.
Onun gözlerine baktığımda kendimi gördüm. İçimdeki şeytanı.
Kerem beni sevdiğini anlamış. Senin gözlerinde kendisini görmüş. Artık nasıl baktıysan.
Nasıl bakmışım? Sen ne demek istiyorsun Onur şimdi?
Bennu'yu orada mı bırakacaksın yani?
Ne yapayım, gidip zorla mı alayım?
Ben olsam öyle yapardım.
Tartışacağız. Ama sen hakaret etmeden konuşmayı başardığın zaman.
Binbir Gece yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.